Arkadaşlar herkese merhabalar. Pamel Yenilenebilir Elektrik Üretim Anonim Şirketi haftayı %2.57'lik bir artışla kapatan, yani cuma günkü kapanışı artı %2.57 olan Pamel hisse senedinde all time high Türk lirası bazında 413 lira 75 kuruş ve Mart 2023'te bu seviyeyi gördük. Buradan hisse senedi bir düzeltmeye girdi. Maalesef çok fazla insan içeride kaldı. Şimdi arkadaşlar bakın, daha önce bahsettiğim A, B, C ve D. Şurada bir 87 lira 70 kuruşlarda bir AB eşittir CD formasyon oluşumu var. Burası bakın şuradan AB eşittir CD formasyon hedefinden 87 lira 70 kuruşlardan Ekim 2024'te bu bölgeden bir tepki aldı. Buranın formasyon hedefleri orta uzun vade için çok fazla içeride kalan insan var. Yani yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar ama şöyle bir C'den D'ye bakmak istiyorum. C'den D'ye çektiğimiz Fibonacci seviyelerinin 0, 382 ve 0, 618 seviyeleri. Orta vade için bakın kısa vadeli bir analiz değildir bu arkadaşlar. Bu A, B, C Nisan 2023 bakın 2024'te burası D'yi bulmuş. Yani bu kısa vadeli bir analiz değil. Eğer burası C'den D'ye buradaki Fibonacci seviyelerini alırsa buranın take profit 1 ve take profit 2 hedefleri 166 lira 30 kuruş ve 214 lira 70 kuruş olarak gözüküyor. Şimdi şurada bir XA, şurada bir B bacağı, şurası bir C ve arkadaşlar şurada bir D. Burası daha önce harmonik formasyon yapısı olan bir açar söz, yani bir Cypher formasyonu. Bu taraf 108 lira 30 kuruşlarda oluşuyor. Buranın da formasyon stopu 83 lira 70 kuruşlara tekabül ediyor arkadaşlar. Burası hala aktif bir formasyon. Şuradaki uzatma seviyelerini aldığımız zaman da C'den D'ye aldığımız zaman da buranın eğer daha fazla aşağılara sarkıp buradaki formasyon stop olmazsa buranın C, D hedefi nerelere tekabül ediyor ona da beraberce bakalım. Take Profit 1 hedefi 120 lira, Take Profit 2 hedefi de 3 aşağı 5 yukarı 140 liralara tekabül ediyor arkadaşlar. Şuradaki Cypher formasyonu eğer stop olmazsa.
Çizmek her zaman söylüyorum, bu işin %10'u, %45'i risk ve para yönetimi, %45'i de psikoloji. Paranızı ve riskinizi yönetemezseniz psikolojinizi yönetemezsiniz. Şimdi çizmek bu işin %10'u dedik arkadaşlar. %45'i para ve risk yönetimi. Para ve risk yönetimini burada yatırım tavsiyesi değildir. Böyle bir teknik analiz, eğitim çalışması gibi olsun, beraberce yapalım. Stop loss miktarım %12.63. Dönüyorum. Stop loss yüzdem 12,63. Hedefim kaç? %45.98. 45,98. Ben böyle bir formasyon için atıyorum. Borsa tarafında 1,5 milyon bir para yönetiyorum. 4, 5, 6, 7. Paramın %1,5'unu riske ederim. Şimdi bana diyor ki senin 1,5 milyon lira param var. Burada maksimum 178 bin lirayla işlem açabilirsin. Eğer buradaki formasyon hedefine giderse 81.912 lira para kazanırsın. Buradaki formasyon stop olursa riske ettiğim ana paranın %1,5'u olan 22.500 lirayı zarar edersin ve buradaki işlemi kapatırsın. Bu pozisyonunda R oranı, risk ödül oranı 3 lira 64 kuruş. Yani riske edeceğim her 1 lira için 3 lira 64 kuruş kazanma şansım var. Şimdi burada önemli olan, bakın önemli olan bu bir formasyon. Buradaki formasyonun stopu ne? Hedefi ne? Burada paranızı ve riskinizi yönetemezseniz maalesef bu tarafı yönetemezsiniz. Orta uzun vade için arkadaşlar bakın şurası önemli bir formasyon yapısı. Daha önce ben 2023 yılında PAMEL tarafından hatırlayanlar vardır. Birkaç tane A5'tir CD formasyon çalışması yaptım. Onlar da gerçekten başarılı işlemler oldu. Şurada dediğim gibi PAMEL tarafında burada bir A5'tir CD formasyonu var. Bakın şuradaki Cypher formasyonu, şuranın likiditesi alınmış. Şurası likiditesi alınmadık bir bölgedir. Buraya dönmüş market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız burası nedir? Bir likidasyon alanıdır arkadaşlar. Burayı döndü. Şurada likiditesini aldı. Burada stoplatacaklarını stoplattı. Yukarıdaki A5'tir CD formasyonunu görenler bu bölgede ne yaptı? Burada bir işlem açtı. Kısa da günlüklerde eğer buradaki formasyon çalışırsa 3 aşağı 5 yukarı buradaki formasyonun hedefleri daha önce bahsettiğim take profit ve take profit 2 seviyeleri olarak bakılabilir. Genişte de haftalıklara döndüğümüz zaman orta uzun vade için arkadaşlar şuradaki AB eşittir CD formasyonu takip edilebilir. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İçeride kalan maalesef çok fazla insan var. Umarım bir an önce toparlar ve insanlar bu tarafta zararlarını çıkarır. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.